Değerli DentalKampüs üyesi, bu videoda 13-16 numaralı dişler bölgesine kök yüzeyi örtme işlemi uygulanacaktır. Flebin rahatlatıcı insizyon yapmadan koronale doğru pozisyonlandırılması planlanıyor. Cerrahi işlemden önce dişlerin boyunlarındaki konkaviteler kompozit dolgularla dolduruldu. Şimdi kavitron kullanarak diş yüzeyindeki biyofilm tabakası temizleniyor. Her operasyon öncesi bu işlemin yapılması gerekir. Böylece operasyon sırasındaki ataşman seviyesini koruyabilme imkanınız olur. Aksi halde iyileşme döneminde mutlaka ataşman kaybınız olur. İnsizyonun sınırları birazdan gösterilecek. Papilleri marjinal kısımdan insize etmek gerekir. Böylece dişlerin interproksimal bölgelerinde cerrahi olarak yeni oluşturulmuş papiller bulunacak. Sonrasında ataşman kayıp miktarları da papillerin ucuna transfer edilecek. Cerrahi papilin oluşturulması için mikrobistüri kullanılıyor. 15C bistüri de kullanılabilir. İnsizyon sonrasında papili olabildiğince dikkatli ve nazik şekilde sıyırmanız gerekir. Marjinal insizyon için mikrobistüri kullanılıyor. Bu vakada yeteri kadar keratinize diş eti var. Eğer koronale pozisyonlandırılan flap işlemi yapılacaksa, yeteri kadar keratinize diş etinin olduğundan emin olmanız gerekir. Aksi halde sıkıntınız olabilir. Her papil dikkatli bir şekilde flap'ten ayrılır. Burada dikkatinizi cerrahi olarak oluşturulan ve ileride interproksimal boşluğa yerleştirilecek olan papile çekmek isterim. Yukarılara yani apikale doğru iyileşme için olabildiğince doku sağlayabilmek adına tam kalınlık flap hazırlanıyor. Sonrasında da papil elevatörü kullanarak flap apikale doğru eleve ediliyor. Bu dikkatli hazırlık mukogingival sınırda bitmelidir. Sonrasında tam kalınlık flap'ten split flap'e yani mukozal flap'e geçilir. Distal kısımdaki keratinize bölgeler papil elevatörü ile eleve edilir.
Apikale doğru hazırlanan mukozal veya split flap'in amacı, koronele pozisyonlandırma yapabilmek için mukozanın hareketlendirilmesini sağlamaktır. Mukogingival sınırdaki serbestleştirme 15C bisturi kullanılarak yapılıyor. Yüzeyinin geniş oluşu nedeniyle splitting işlemi daha kolay yapılır. Eğer flap yeterince mobilize edilmezse, iyileşme sırasında dokuda oluşacak kontraksiyona bağlı olarak açılmalar olur. Yumuşak dokunun kurumamasına dikkat etmeniz gerekir. Arada bir mutlaka serum fizyolojikle yıkama yapıyoruz. Kanin bölgesinde de hareketliliği artırmak için tünel işlemi yapılıyor. Sonrasında eski papil tepeleri de epitelize ediliyorlar. Cerrahi olarak yaratılan papilde mükemmel bir ataşman yüzeyi elde etmek için dikkatli ve düzgün bir işlem yapmak gerekiyor. Deepitelizasyon için 12D bisturi gayet uygundur. Deepitelizasyon sonrası EDTA ile kök yüzeyine conditioning yapılıyor. Tavsiye edilen uygulama süresinden sonra yıkanıp bir gaz tampon ile bölge kurutuluyor. Sonra da mine matrix proteini uygulanıyor.
Son olarak mikro cerrahi sütürla yara kapatılıyor. Amacımız cerrahi olarak oluşturduğumuz papili interproksimal bölgeye yerleştirebilmek. Flebin koronale doğru kaymasını sağlamak için ip palatinalden yerleştirilir. Bu da ipin bukkal tarafta taşınmasını kolaylaştırır. Gördüğünüz gibi vertikal matris sütür atılıyor. Oluşturulan cerrahi papilin interproksimal bölgeye düzgün bir şekilde yaklaştırılması ve palatinalden düğüm atılmasını görüyorsunuz. Bir sonraki interproksimal bölgede aynı işlemin yapılması gerekiyor. Yine dikişi atmaya palatinal bölgeden başlıyoruz. Bukkal bölgeye devam edip vertikal matris sütür uyguluyoruz. Böylece papil tepesi düzgün bir şekilde adapte edilebilir. Diğer interproksimal bölgelerde aynı şekilde dikilerek desteklenmelidir. 13 ve 14'ün interproksimal bölgesinde flebin pozisyonu tekli basit sütürle destekleniyor. Diğer interproksimal bölgelerde aynı şekilde dikilerek desteklenmelidir.
Mükemmel iyileşme için mükemmel bir yaklaştırma gereklidir. Arayüzlere bond uygulanarak interproksimalde splint bölgesi oluşturulur. Splint bölgesinin üstündeki askı sütürler, bukkal flebin daha koronelde yerleşmesine yardım eder. Burada flep tabanının aksi yönde kuvvetler oluşturarak flep koronele doğru çekilir. Sütürün gerilimi flebin koronal pozisyonlanması için destek sağlamış olur. Bir sonraki interproksimal kontakt bölgesinde de aynı işlem yapılır.
Gördüğünüz gibi açıktaki kök yüzeyleri kapatıldı ve cerrahi papillerin mükemmel pozisyonlandırılması sağlandı.